Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşim nerede? Beraber Survivor <laughs> oynuyoruz. Çok komiksin ya. Arkadaşlar burada patateslerimi de ekledim. Kim bana vurdu lan?
Bir kere vurdum onu.
Tamam. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben sadece bu Elitra'yı bir de şu kaplumbağa şeyini Survivor'dan aldım.
Ay gülüm.
Yemin ederim ki 20-30 tane demir buldum ve bayağı bir şey yaptım. Hamza'nın da şeylerini boyattım.
Ben kendime biraz odun toplayabilir miyim?
Gel buraya. Maden yapacağız bugün.
Odun toplayayım.
Ama yarış yapmayacağız.
Odun toplayacağım biraz.
Burası. Ya benim eşyalarımı alıyor ya.
Sen odun toplayıp koyacağım zaten
Çok. Bana da yarısını ver oğlum.
Tamam.
4 tane falan topla.
20 tane toplayıp 10 tanesini 20.
Şimdi bunlar Necati ve şey. Arkadaşlar ya etiketi bunları nasıl yapıştırıyoruz? İsim koyacağım ben bunlara ama koyamıyorum. Gel sana koy.
Sağ tıkla.
Basılı mı tutayım?
Bence öyle.
Sağa tıklayınca zaten bilgisayarlarda çok basit işi yapmak. Bunlar dönüp duruyorlar. Vallahi döveceğim sizi. Arkadaşlar burada bunlar çok hızlı gün veriyorlar. Şimdi madene gideceğim. Şunları bir keseyim ya. Kesiyorum kesiyorum.
Sen burada maden var benim yanımda.
Bekle sen gitme bir bekle. Ben maden biliyorum. Sen bir gel yanıma.
Sen 20 tane odun topladım. Sen
Dur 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 dur.
inek gel.
Hamza bir yanıma gelsene sen benim.
Seni alayım.
Şu siyahtan da hep az az çıkıyor yani şey.
Beyaz koyun yine büyümüş.
Yine mi? Daha demin aldık arkadaş. Siz nesiniz? Allah aşkına neyse arkadaşlar sonra bakarım ben bunlara. Bir gün sizi izleyeceğim.
Sen benim sandığıma 10 tane demir, 10 tane odun koyun. Ama nasıl olur?
Dur bir dakika. Arkadaşlar şuraya bayağı bir eşyamızı koyalım. Hamza bekle. Şu kovayla da alırım. Belki de böyle yukarıdan düşerken Celalimo diye düşeriz sonra. Şu su yanımda bulunsun. Allah. Allah. Aldım koydum aldım koydum. Neyse arkadaşlar hadi Hamza gidiyoruz. Korkusuz hem de güçlü. Hüseyin Doğ. Hamza buraya ha gel.
Gel.
Burada maden.
Neredesin? Neredesin?
Sen 10 tane, ay 20 tane odun topladın.
Çok uzakta değil arkadaşlar. Burada ben daha önce buraya geldim. Birkaç tane meşale koydum. Ama en derinlerde kömür görmüştüm.
Benim oyunum kasıyor.
Bir yere git. İniyorsun sen değil mi? <laughs> Hamza çok komik arkadaş.
Ha!
Orada hala domuz duruyor mu?
Şu baba.
Gitmiş. Fena donuyor ya. Sen donuyor musun?
Yok ben yaptım.
Burada bir yerde iskelet bana geçen ok atmıştı. Arkadaşlar ben videoyu durdurmuştum ve kapanmış video durdurarak. Bayağı uzun süre açmadığım için. Meşaleni iyi kullan. Kısıtlı meşalemiz. Allah Allah Hamza.
Demir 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 buldum.
Hamza yardım et, çakıllar üstüme düştü.
Ben de seni çekiyorum şu an.
Arkadaşlar tüm demirleri, şeyler üstüme düştü. Burada bir tane demir var.
Creeper.
Pat.
Neyse oğlum.
Hamza ben orada demir zaten bulmuştum ama hepsini alamamıştım arkadaşlar.
Yine demir.
Hamza sen çok uzağa gitmişsin. Ben burayı keşfettim.
İyi ki taş kazma almışsın. Ama senden.
Oha. Ben de bir demir. Bir an altın sandım, sevinecek. Hamza okçu şey var, iskelet. Şuraya bir kereliğine koyayım. Ver o zaman. Kömür alayım ya. Lapis. Ha yok, kömürmüş. Bir an lapis sandım.
Buraya ineceğim ben. Burada bir sürü demir.
Dur Hamza. Allah. O meşalemi de koy.
Bende daha 5 tane var.
Hamza dur.
Arkadaşlar hadi hazır mısınız? Hayır at. Al şunu. Tamam. Aa, gold. Hamza gold. Gold. Arkadaşlar gold bulduk. Hamza çabuk bana azıcık şey ver, odun ver. O goldlar benim. Şuradan ne yaptın? Alma daha gold'u. Sen bir tane şey yap işte, envanter. Masaya. Koy yere. Ben fırın yapıp arkadaş.
Dur ben bütün odunları çevireyim de.
Evet.
6 tane kalsın. Odun kömürü yapalım.
Hayır bende var kömür hadi. Koy sen.
Şunları da çevireyim.
Hamza bana bir 4 tane çubuk versene. 4. Yani buradaymış. Durun arkadaşlar. Hemen şurada. Arkadaşlar ilk önce fırını buraya koyacağız. Sonra buraya bir tane kömür. Bir tane.
Sen ben sana demir. Neyse ben kendime yaparım.
Arkadaşlar.
Zaten bir tane tahta.
Hemen ısıtıyorum. Hamza sen bana 4 tane verir misin ya?
Ne?
Çubuk. 4 çubuk.
Sende var mı?
Hiç odun ki yok ki bende. 4 çubuk he.
Altın dört.
Tamam arkadaşlar. İkisiyle 8 tane meşale yapacağım.
Ben kendime fırın yapacağım.
Diğer ikisiyle de demir kazma. Hadi bir tane daha ver, bir tane daha ver. Bir tane. Aha. Bu goldları almam lazım. Nerede?
Sonra ben düştüm. Yok.
Dur.
Ben kendime demir.
Bir. Aa, birli kalmadı. Dur devam ediyor.
Hüseyin burada da gold var Hüseyin. Bak burada da.
Oo Hamza hepsini ben toplayayım. Sana da veririm.
Tam benim aydınım.
Fazla topladık arkadaşlar. 8 çıktı burada.
Ay yalnız.
Başka nerede? Şurada. Sen göstermişsin. Daha devam ediyor.
Ben kalkan yaptım.
Dur. Sakın alma ey buradaki gold.
Hüseyin sana kalkan atıyorum. Attım kalkan.
Kendine yaptın mı ki?
Kendime yaptım.
Tamam hepsini topla. Şunu arkadaşlar o zaman giyelim.
Ben de giyeyim.
Ben çok zırhlıyım ya Hamza. Hamza'da zırh yok.
Ama yine de ben de iki tane zırh var değil mi?
Arkadaşlar evet yine de var yani. Arkadaşlar şunları hemen.
Var şimdi.
Abi 15 tane gold ne ya?
Şimdi ben ne yapacağım? Ben bir tane kendime demir kask yap.
Şuradan arkadaşlar azıcık kömür toplayayım. Çok lazım olur.
Ben full set oldum. Neyse ben demir
Bakayım Hamza nasıl. Of Hamza sen çok güzelsin. Ben çok tipsizim ya arkadaşlar. Benim korumama bakın. Ya Hamza bir tane demir ödünç versene. Ya da verme ver.
bitti zaten.
Sana ben demir pantolon vereyim mi?
Sende pantolon var mı?
Demir var. Vereyim mi demir pantolon?
Ya sen bana altın pantolon yap.
Hayır, kendime altın pantolon yapacağım. Güzel gözüküyor çünkü.
Tamam. Tamam ben neden?
Ya Hamza demir daha güçlü ama.
Tamam.
Altının rengi güzel diye ben altın yapıyorum.
Tamam.
Dur. Ben çok güçsüzüm şu an.
Ben de şuradan ay demir kazma yaptım.
Arkadaşlar şuradan.
Verdin mi?
Evet.
Çok güzel.
Biraz arkadaşlar.
Ama benim zaten pantolonum var mı?
Tamam, daha güçlü olur. Ne gerek var?
Neyse bu da yedekten duruyor.
Bir tane ayakkabı yapayım.
Ya chest plate lazım sadece bana.
Tamam, onu da yapalım.
Oho.
Eğer artarsa ben az veririm sana altınları. Bir dakika, bana 7.
Ay.
Sana 5 tane verebilirim kafalık için.
Evet.
Kafalık lazım mı sana?
Bakalım.
Yaptın değil mi?
Yok. Bana lazım değil. Sadece chest plate.
Ama ben de altın.
Ne?
Sen deri pantolon mu giyeceksin yoksa demir mi?
İkisini de giyeceğim.
Bir tanesini söyle.
Ama yedekten dursun.
Ya bir tanesini söyle, birini bana ver. Chest plate için.
Demir.
Demir mi giyeceksin sen? Peki bana da o zaman şey ver.
Ama bu da güzel ya. Neyse ben demiri veriyorum.
Tamam, demiri ver.
Ya da demir vermem.
Hadi Hamza, aynen deriyi ver, deri. Ben de deriyi.
Bu da çok güzel ya.
Hadi Hamza ya ama.
Tamam atıyorum. Attım.
Attın mı?
Hemen arkadaşlar deri pantolonumuzu giyelim.
Bana chestplate versin de.
Atmamışsın. Atmamışsın.
Neyse.
Ne yapıyorsun ya?
Ama yine de sana ulaştırdım.
Gördümüştüm zaten.
Chestplate, chestplate.
Tamam.
Odam da. Bir altın kalmış alayım.
Hayır alma hiçbir altını. Var mı gerçekten? Ha.
Ve full set oldum artık. İşte ben güzel görünmüyor muyum?
Sen bana deri ayak...
Bana bak.
<laughs> Oo, Hamza bakın arkadaşlar. Sana altın ayakkabı yapayım mı? Deri var çünkü sende.
Ya.
Tamam arkadaşlar, ben de çok güçlü oldum.
Hemen şuradan kendime tas.
Hamza tabii ki benden. Hamza yukarı bak. Sende kaç tane chest plate yazıyor? 2,5 mu? Ben de 2,5 yazıyor arkadaşlar.
Dur ben
Kalpin altında hani. Ne? Kaç var? Hamza'da daha çoktur ya. Bak şuraya bak.
ne biliyorum.
Kaç?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 buçuk.
Oha bende 2,5 ya. Bana vuramaz lan. Bir dakika. Sen Hamza birazcık bana sopa versene. Abi bu sesler nereden? Hı. Heh, tamam.
Ama yine de bizim kalkanımız var oğlum. Biz bunu zırhlıyız oğlum. Kimse bize, birisi bize kalırsa kellesini alırız oğlum. Biz Türk'üz de. Biz Türk'üz de kafalarını, kellerini alır. Şimdi de üstüne bizim önümüze Herobrine.
Bak çok şık oluruz. Al şunu. Evet. Video başlığımız böyle görünmeli. Bakın. Dın dın dın. Hamza, <laughs> Hamza savaşçı gibisin. Ama bende ne var? Demir. Vurmadım sana.
Hayır, kalkanını açtın mı?
<laughs> Evet Hamza'yla arkasından vurmak istiyorum. Gel lan. Git lan.
Sen tamam ya, zaten.
Tamam zaten. Hamza.
Kalkanımızı vuralım mı?
Hayır Hamza, boş yere kalkana vurma. Bakayım lan. <gasps> Yoruya getirmiş. Neyse arkadaşlar bu videonun burada...
Merhaba.
Hamza vurma vurma vurma. Küserim küserim.
Ha. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Şuradan çık suyla.
Ben bebek gibi ağladım.
Şuradan suyla çıkalım arkadaşlar.
Hayır, beni bekle. Ya beni
Hadi çıkıyor musun?
Tamam. Hadi hayır.
Hayır.
Anne.
Hayır ya.
Ha, çıktım ben.
Ha dur, çıkılıyor çıkılıyor. Heh. Ay.
Ay.
<laughs> Yanlış.
Ben çıkarım hemen.
Hadi.
Yavuşalım sefa gücü.
Ay ya ben suya tıklıyorum. Ya dur. Hadi.
Anne.
Ben hemen çıktım. Evet arkadaşlar. Yani çok güçlendik. Fena bir şekilde güçlendik.
Evet. Bunu bizi yenene helal olsun.
O kadar da değil yani. Belki bir adam gidecek netherite zırhları alacak. Abi. Hiçbir şey göremiyorum. Hamza beni bekle ya. Çıkacağız daha dışarı.
Bir mesaden mi?
Sen neredesin? Ben de 6.
Mesaden. Ben son kullandım, sen yanına gel.
Hamza dur. Buradayım.
Mesaide koysana.
Arkadaşlar biz nereden dışarı çıkacağız?
Game mode'dan yukarı tarayacağım.
Abi bizim... Hayır biz hileci değiliz arkadaşlar.
Hayır ya siz.
Gel gel. Hile sayılı. Neyse ben o zaman aldım. Aa şurada demir gördüm. Da. Şeyinden kaçmaz arkadaşlar demir. Ve devam edelim.
Yarasa çok garip bakıyor.
Ve tevâsav bilha.
Lan yarasa.
Oo çok var Hamza gel.
Tamam.
Ya niye çıktı ya? Çık, hakkı çalma. Hakkı çalma. Dur sana azıcık bırakacağım. Tamam bunu bekle.
Nasıl? Nerede demirleri?
Kaç tanesi bana geldi? Aşağıda da var. Sende 3 tane falan var. Arkadaşlar biz nereden geldik? Neyse arkadaşlar videoyu burada bitireyim ben. Hamza ile ben nereye geldiğimizi buluruz birazdan.
Hayır.
Video bitince ararız. Yani hiç ama hiç bulamazsak da game mode'dan mecburen kıracağız yukarı doğru. Niye game mode yapıyoruz? Ya gidelim Survivor'da kıralım öyle.
Bizim demir şeylerimiz var mı? Neyse arkadaşlar, hadi görüşmek üzere. Hamza buldum, yolu buldum. Gel.
Neredesin?
Oo, sen neredesin? Bak buradayım.
Sen çok uzakta gelme.
Meşale olan yerlerden gittik biz.
Biraz kömür alayım ya.
Evet, tavuk buraya gelmesi çok saçma. Öldüreceğim seni.
Ben biraz kömür alıyorum.
Golden Swords. Dışarıyı görüyorum arkadaşlar. Ve yağmur yağıyor. Ben o zaman komut yapayım. Neydi? Ha.
Ne bu tatlı sana ya.
Weather clear. Weather clear.
Ne yapma.
Bakalım düzeldi mi? Evet. Hamza buraya gel.
Dur bir dakika.
Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.